Eğme lan başını. Sanırsam buralara kimse atlamadı. Loot yapıyorum. İnşallah size birilerini bulurum da şurada. Bir kile doyarsınız.
2,000 years later.
Hadi bakalım Abbas yolcu.
Hay amına. Hadi kardeşim koş Paradise'a, kill kalmadı ama. Paradise demişim, bootcamp'e. Ya. Sen beni oradan nasıl vurdun lan? Arkadan geliyor şeyde. Ben bunu alayım tekrar. Bak buydu. Sesi değildi. Dolduruşlara gelmeyelim. Hadi kardeşim be. Bottan başka kimse yok mu burada ya? Pingim yüksek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an video atıyorum çünkü YouTube'a aynı zamanda. O yüzden inşallah ping bana dezavantaj yaratmaz. Zaten kolsuzluk bir dezavantaj olduğu için konuşuyorum burada. Bilmem saygı diye bir şeyden haberim var mı ama. Lan nereye atıyorsun?
Ne oldu? Hastayım sizin böyle atıp atıp çekilmelerinize. Sisim yok lan. Kaçacak yerim de yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like de atmayın, abone de olmayı. Neredesin oğlum be? Aa, iki tane mermi yedin diye göstermeyin. Ha şöyle. Oo, bu sefer ağzıma sıçtı. Aynı yerde dursana. Aynı yerde dursana. Ne olur ne olur ne olur. Yapma. O salak, o bomba buraya gelir mi? Ulan bir tane yanaklık olacaktı var ya. Kafanı koparmıştım senin kafanı. Ha, oradan bakacağım. Öl artık, öl artık. Anasını siktin 3 seviyenin lan. <clears throat> Arkadaşlar görüyorsunuz, görüyorsunuz. 50 tane vurdum adama, yine de bir şey olmuyor ya. Ben şimdi ölürüm bu gerizekalıya. Bir de utanmadan ölürüm yani. Beni mi oyalıyorsun lan? Ah yeter be. Allah Allah. Aptal adam ya. Sabahtan beri. Arkadaş bıktım ya. Yanaklı yok ki. Neyse.
Bu neymiş ya arkadaş? Bu kadar da uğraştırmaz bir insan ya. İki tane yedin öl işte. TKS senin Allah cezanı versin. Önümde ses var. Bot büyük ihtimalle üstüne doğru gideceğim onu. Bot mod vurur geçerim ben, ahlaksız bir insan. Al şunu da. Ha, ha. Bak şimdi anca vuracağım. <laughs> Ulan var ya. Hiç beni bırakmadığından dolayı. Oo, nasıl atlıyor zıplıyor bak bak. Beni de gördün tabi. Ama geri zekalısın işte. Yerde görünmeyeceğini sanıyorum. Yüksekteyim halbuki su. Ah, ben şimdi şuraya dönüp sana doğru bakacağım. Sonra arkadaşların arkamdan çıkacak. Benim ağzıma sıçacak. Murat koyayım da tur at. <laughs> Aha. Murat'ın kankası da bana koyacak şimdi. Ağzına patladı, gördünüz değil mi arkadaşlar? Risk aldım. Kazandım. Risk alırsanız kazanırsınız. Yoksa risk almadan kazanmak diye bir şey yok arkadaşlar. Kazanmayı istiyorsanız riske girmeniz lazım. Yoksa nasıl kazanacaksınız? Yani biraz mantık. Oo, kar 98 var. Zararda %2 o zaman.
Allah korusun. O adam tam dibime geçmiş lan. Yanaklığı sevmiyorum Kar 98'de, o yüzden almayacağım. SKS'de falan işe yarıyor bence yanaklık. Tek. Bunlar kaskı falan iyi miydi ya? Şimdi loot yaparken ben öleceğim ya. Kaskım bir ama değiştirmem lazım yani. O XP dayanık hepsi. Yelekler aynı. Evet. Dalın birbirinize. Biraz eksilttim. Ama bana da bırak. Ayıp etmeyin yani. Şimdi birileri var mıdır? Büyük ihtimalle vardır. O yüzden ilk önce tepeyi kolaçan edip geliyorum. Ben bunlara da alacağım ya. Yoksa kill kalmıyor arkadaşlar. Cemal abi dalga geçiyor benimle. Hadi. Tamam. Ulan botmuş, ben de sevindiğim şeye bak ya. Kötü bir yerdeyim şu an ya. Tepeyi hiç sevmem. Yukarıdan aşağıya ateş etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ananı avradını adamı gördüm. Allah'tan botmuş. Baba tavaya mı denk geldi o? Full botlu oyuna mı denk geldim? Ne yaptım ama? Aşağıdakiler bota benziyor. Uhu, dürbünün kapanmasına rağmen kafasını kopardım onun. Ya bunlar bot olmasa var ya çok güzel killer aslında. Ama Allah'tan botlar çünkü pingim var anasını satayım. Aa, birinde MK var, bu bot değil.
Bakalım nerede acaba? Şu evin içine dalıp da onu vurmak var da MK'lıdan tırsıyorum. Çünkü kim kimi koparıyor belli değil. Bu arada adam bu tarafta. Benim bunu vurmam lazım. Bunu değil, bunları galiba. Baba baba baba. Bir tanesi de aşağıda galiba, onu gördüm. Aa, sıçtık. Sıçtım, alan öleceğim. MK ananı sikeyim ya, ölüş şeklime bakın arkadaşlar. Ya hep böyle oluyorum ben ya. Neyse, <laughs> videomu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın.